Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün efsane bir kasa açılımı yapacağız. on beş adet kasamız var. Şöyle kasalarımıza bakalım. on adet safir kasası, dört adet Deagle kasası, bir adet platin kasamız var. Hadi gelin bunların açılımına geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak dedim ki şöyle bir safir kasasından bir iki üç tane açalım. Sonra Deagle'dan açarız. En sonunda platin kasayı bırakmayı düşünüyorum. Çünkü bir tane olduğu için hemen kal gider yani. İlk önce bir safir kasamızdan başlayalım. Bakalım ne çıkaracağız. Şöyle bismillah diyelim de güzel şeyler çıksın. Hadi bakalım. Bir altın verse desen ya da scoop da olabilir. Evet evet dur. Mavi lazer inşallah güzel bir şey verir. Hadi. M P T yetmiş altı on numara. Tamam, mükemmel başladık bak. Güzel başladık. Ama buradan bir altın çıkması lazım. Bir Deagle'ımızı açalım. Bir Deagle oynadığım için sürekli Deagle aldım kasası. Şöyle bir açalım bakalım güzel bir şey çıkacak mı? İnşallah altın çıkar da kullanırız yani. Ee, susturucu geldi olsun. Tamam, o da olur. Fazla iyi bir şey değil ama olsun. Kullanmaya gerek yok aslında. Neyse. Şöyle geçelim safir kasamıza devam edelim. Şöyle bir altın verse efsane olur. Bir altın ya, başka bir şey istemiyorum. Bir altın. Güzel bir şey, bir altın. Aslında karambit de verse o da güzel olur. Çok fazla kişi de görmedim. Sarı da dur. Desen verdi. Buz. Neye verdi ki acaba? M on altı A dört. Bu tam, bu da güzel. Bu da güzel. Devam edelim safir kasamızdan. Bakalım hadi bir altın. Gözünü seveyim bir altın ver ya. Karambiti gördüm geçerken. Dur tamam, mor. Güzel. Güzel. Çok güzel. Tamam. Efsane bak. Beğendim bunu da. Ne? A P seksen beş ne ya? Abi şöyle M P T yetmiş altı bir A U K. Hadi devam edelim. Hadi güzel bir şey ver. Lütfen. Lütfen güzel bir şey ver. Bir altın ver ya. İki tane altın geçti ya. Yine lazer geldi. Bari güzel bir sniper A W P falan verse de. Supas ne abi? Supas ne? Supas kim kullanıyor oyunda? Devam edelim. Hadi bir altın ya. Gözünü seveyim. Anahtarlık. Klasik. Her kasada çıkan. Şu anda kötü gidiyoruz. Şöyle Deagle'ımıza bir geri gelelim. Buradan bir scope vurursak eğer ya da desen çok güzel olur. Hadi bir altın. Bir altın. Bir altın. İyi lazer. Hiç yoktan iyi. Etiket falan geleceğine anahtarlık falan. Bu daha iyi. Şöyle bir değiş, şöyle bir odaya falan girelim de. Girebilirsek tabi.
Giremiyoruz, oda yok. Oyunda açık yer yok. Tam girdik. Burada devam edelim şöyle kasalarımıza. Safir kasasından devam edelim. Hadi güzel bir şey ver. Hadi. Bir altın ver ya. Bir altın ver. O oyunun en pahalı ikinci kasasın ya. Bir altın ver ya. E ver. Ver evet. Destansı Kobra. İşte bu efsane ya. Ama neye verdiği de önemli. Tar yirmi bir ne abi ya? Ya seviniyoruz, kursağımızda kalıyor. Yok böyle bir şey ya. dört adet ondan kaldı. Platin kasadan bir adet. Devam edelim safir kasadan. Bakacağım şimdi neler çıkmış bir. Onlara da tek tek bir bakalım. Hangisi hangisinde güzel duruyor, onları da bir dizelim. Hipnozu verseydi güzel olurdu, arkaya koyardık ama kaset yine anahtarlık verdi. Klasik. M dört A bir. Tamam. İşe yaramaz ama dursun. Güzel bir altın ver lütfen ya. Hadi ya, bir tane verdin daha ya. Dur. Dur. Ya yine buz verdi. Deli olacağım ya. Ne bu buz neye verdi ki bu sefer? U M P. Hiç kullanılmayan silahlara. Neyse. Deagle'ımızdan devam edelim. Bari sen bir tane daha altın ver ya. Susturucu istemiyorum abi. Bana desen ver. Benim susturucuya falan ihtiyacım yok. Tamam. Yine lazer verdi. Böyle vermeyecek herhalde. Güzel bir şey. Şöyle bir oda bir daha değiştirelim. Çıkalım buradan. Hatta şöyle boş sunuculara geçebilirsek boş sunuculara bir girelim. Şuradan envantere geçelim. Kasamızı açalım. Hadi bakalım. Güzel bir şey ver lütfen. Altın ver lütfen. Ya desen ver ya da scope ver lütfen. Güzel bir şey olsun. Hadi. Hadi. Dur. Ya bar plazma vereydin ya. Susturucu kim istedi senden? Canik ne abi? Canik'i kim kullanıyor? Hadi o zaman bir platin kasasını sona bırakacaktım ama bırakmayayım, açayım şimdiden. Sona iki tane iyi kalsın. Bakalım bundan iyi bir şey çıkar belki. Ben beklemiyorum ama bizi yanıltabilir. Ters köşe yapmadı. Lazer verdi. Bol bol lazerimiz oldu artık. Her silaha takarız olursa. Her silah da olmuyor ki. Olsaydı iyiydi. Hadi güzel bir şey ver. Son kasasın bak. Patlat bizi hadi. Ya abi düdük ne? Düdük ne ya? Ya düdük ne? Neye takacağız oğlum biz düdüğü? U M P ne? U M P'yi kullanan yok oyunda. Neyse. Çıkanlara bir bakalım bu kasadan sonra.
Yine susturucu güzel. Artık bir şey demiyorum. Altını <laughs> kaç on beş tane kasa açtık. Hiç yoktan Deagle bakarız şimdi nasıl oluyor, nasıl duruyor. Hemen şöyle bir özleştirimize gelelim. Yani aslında özleştire değil de özel eşyalar takas kontratından bir bakalım şimdi. Efsane neyimiz var? Bir tane G üç A üç'e var desenimiz. Bunu da normal kasadan çıkardım. Hiçbir işe yaramayan kasadan çıktı yani. Şunlar iyi kasa, bunlardan çıkmıyor. Çok zor arkadaşlar, çıkarması çok zor. C S G O ile yani birebir gibi bir şey olmuş. Onda da çok zor çıkması, bunda da çok zor çıkması. Aslında biraz iyi. Herkes alamaz. Çok zor yani. Değerli olur eşyalar. Kolay kolay kimse çarını ucuza satamaz. Şöyle bir destansılara bakalım neyim var. S R S A ikide lazerimiz var, mor lazer. Fabram'da Joker etiketimiz var. Kum saati var F R F ikide. A P seksen beşte Atlas desenimiz var. Atlas. Söyleyemedim, kusura bakmayın. Şöyle nadirimize bakalım. F R F ikinin zoom'u var. A V M kilometre var. Çıkarmıştım bunu önceden. Mauser Hooligan var. M P T yetmiş altıya lazer çıkardık. Bu güzel oldu. Bak bunu beğendim. Buz var. M on altı A dörde. Yine aynı buzdan U M P'ye var. Canike susturucumuz var Wolverine. P üç yüz elli yedide turkuaz lazerimiz var. Yaygınlığa zaten bakmaya gerek yok. Bir sürü var. Bir sürü. Çoğu da gereksiz yani. Hemen şöyle bir Deagle'ımıza bir geçelim ya. Ona gelen şeylere bir bakalım. Özleştir. Tabancalar. Evet. Ön eklenti. Bir tane mi çıkardıydık biz buna? Ha, ben iki tane çıkardık zannediyorum. Neyse kullanalım. Başka şöyle bir geri gelelim. Üst eklentide bir şey yoktu. Desenimiz yok. Çıkartma yok. Aksesuar yok. Alt eklenti lazer çıkarmıştık. Onu da koyalım. Güzel vuruşlar yaparız ya. Lazerle biraz daha vurması kolay gibi oluyor. Şuradan M P T yetmiş altımıza bir geçelim. Ön eklenti yok da biz buna ne çıkarmıştık? Ee, adını unuttum. Heh, alt eklenti. Mavi lazer çıkarmıştık. Yine güzel ya. M P T güzel silah. Oyunun en iyi silahlarından birisi şu anda. Tutuşu falan da değişti. Yani daha güzel oldu. Oralarda güzel bir değişiklikler yaptılar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımı takipte kalmak için abone ol tuşunun yanındaki bildirim ziline tıklayarak diğer videoları takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.